Bunu siz istediniz. Şimdi sizi uçurumdan aşağı atacağım.
Kurban olayım dur ya. Üvey baba lütfen bizi aşağı atma.
İşte orada komutanım, ateş edelim. Kerem komiserle fakiri uçurumdan atacak.
Ama bu normal birisi değil ki. Bu ahtapot adam.
Of, yine kurtuldunuz elimden. Demek helikopteri çağırdın ha Kerem komiser. Aa.
Kurtarın bizi, kurtarın lütfen. Şu iğrenç ahtapotun elinden kurtulmak istiyorum.
Gel. Bitti senin işin üvey baba, bitirdik seni. Gel buraya.
Of, olamaz, bu helikopter bana ateş açıyor. Şimdilik kurtuldunuz Kerem komiser ama dönüşüm efsane olacak. Kaç kaç kaç.
Aha, Kerem komiser, her yerim ağrıyor ya. Şimdi ne yapacağız?
Aklımda çok iyi bir plan var fakir. Gel gel hadi beni izle, koş.
Etrafını sardık ahtapot adam.
Hayır hayır, beni yakalayamayacaksınız.
Kaçma.
Ulan sizi bitirdim. Kime ateş açtığınızın farkında değilsiniz. Size bunun hesabını göstereceğim.
Komutanım bu çok hızlı yürüyor ya. Nişan almakta zorlanıyorum. Baksanıza, çita gibi koşuyor.
Ne kadar hızlı koşarsa koşsun, helikopterden hızlı değil, onu hemen yok etmemiz lazım, hadi.
Yakalayamayacaksınız beni. Bunu size ağır ödeteceğim. Ben üvey babayım. Ahtapot üvey baba.
Ya Kerem komiser, Allah aşkına nereye gittiğimizi söylesene, meraktan çatlayacağım ya.
Fakir, konuşmayı bırak da beni izle.
Of.
Zaten geleceğimiz yere az kaldı. Hadi hadi beni izle, koş.
Kerem komiser nereye gittiğimizi bir bilsem koşacağım ya. Burası neresi böyle?
Ne?
Burası bildiğin dağ ya. Buraya mı getirdin şimdi bizi? Ama bir dakika ya, burada kameralar var.
Ama var.
Ormanın içinde kameranın ne işi var ya Kerem komiser?
Fakir, sana burada anlatırdım da fazla vaktimiz yok koçum. Şimdi burada yüzümü tanıtacağım ve içeri gireceğiz, tamam mı?
Ha, yüzünü mü tanıtacaksın? Ne oluyor lan burada?
<clears throat> Merver Merve Merver Merve Merver Merve.
Kerem komiser sen kafayı mı yedin ya? Mermer Merve ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Galiba Ahtapot Üvey Baba'yı gördükten sonra beynin uçtu ya.
Fakir, bu kapının şifresi ya. Hadi gel beni izle. Sakın bir yerlere dokunma, tamam mı? Şimdi çok önemli bir yere götürüyorum seni.
Vay, burası nasıl bir yer lan böyle? Kerem komiser sende de ne numaralar varmış ya. Vallahi helal olsun.
Daha sen bir şey görmedin fakir. <laughs> Aksiyon yeni başlıyor.
Ha, oradaki ne lan öyle? Orada demir adam mı var?
Evet fakir, orada gördüğün demir adam kostümü. Çok çalıştım demir adam kostümünü yapmak için. Gecemi gündüzüme verdim.
Ve sonucunda da demir adam kostümünü yapabildin mi bari?
Aynen fakir, demir adam kostümünü yapabilmeyi başardım. Ahtapot üvey babayı yenmek için bugün onu giyeceğim. Ve sonra bize yaptıklarının intikamını alacağım. Onu çok ama çok pis döveceğim fakir. Kimse beni demir adam olarak görmemişti. Bugün Kerem komiser demir adam oluyor.
Lütfen, lütfen bizi bırak. Allah aşkına bak, sana yalvarıyorum. Lütfen bizi bırak.
Demek siz bana ateş açarsınız ha? Beni öldürmeye çalışırsınız. Alın size.
Tamam lütfen dur bak, her yerim ağrıyor, sıkmayı bırak, göğsüm, kalbim, gövdem, her yerim ağrıyor, lütfen dur lütfen.
Vallahi siz onu ateş etmeden önce düşünecektiniz arkadaşlar.
Bana ateş eden insan daha annesinin karnından doğmadı. Helikopterinizi de paramparça ettim, şimdi sıra sizde. Sizi de paramparça edeceğim.
İmdat! Yardım edin ya! Yoksa bu bizi öldürecek. Kimse yok mu? Lütfen bebek surat neredesin? Ya Kerem komiser şu anda çok korkuyorum ben. Ya sana bir şey olursa?
Fakir bak, fazla vaktimiz yok diyorum sana kardeşim. Hadi şu şaltere bas.
Basacağım şaltere ama ne olacağını bilmiyorum. Ya sen ölürsen? <laughs> Sensiz ne yaparım ben?
Ya fakir oğlum sen iyi misin? Niye duygusallık yapıyorsun ya? Şaltere basacaksın, ben de demir adama dönüşeceğim. Bitti bu kadar. Ölmeyeceğim, rahat ol.
Tamam o zaman basıyorum. Hadi Allah'a emanet ol ya.
Hadi bakalım Kerem komiser, bunu başarabilirsin.
Aha da bastım. Ha? Ne oluyor lan? Kerem komiser şu anda elin kolun değişiyor ya. Bir şeyler oluyor sana.
Evet evet.
Dur canım arkadaşım, sakın geçme. Videolarımızı izleyenlerin çoğu Bebek Surat kanalına abone değil. Ya arkadaşlar, abone olmak kesinlikle ücretsiz. Abone olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde para vermeden abone olabilirsiniz. Abone oldunuz mu? Bir de videoyu beğenin. Tamamdır. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
İşte böyle. Yavaş yavaş demir adam oluyorum. Şimdi kötülere haddini bildireceğim. Ay.
Oha şu anda bildiğin demir adama dönüştün ya. Ben bunları filmde oluyor sanıyordum. Meğerse gerçekmiş.
Demir adam olmak için çok ama çok çalıştım fakir. Şimdi üvey babanın yanına gideceğim ve onu döveceğim.
Ya Kerem komiser senden bir şey isteyebilir miyim lütfen? Şu arkada bir tane de örümcek adam kostümü var. Ben de örümcek adam olayım ne olur.
Ha şey, şu anda olmaz fakir ya. Onun üzerinde hala çalışma yapıyorum.
Ya.
Çalışmam bitsin, sen de örümcek adam olursun, tamam mı? Sakın üzülme. <laughs>
İmdat, imdat lütfen kurtarın bizi Kerem komiser.
Eee sus be sus, bunu sen istedin, al sana.
Kerem komiser şu anda Ahtapot Üvey Baba'nın sesi geliyor. Bize yaptığı işkencenin aynısını başkalarına da yapıyor.
Ya.
Hadi koş.
Demir adam koşmaz, uçar. Yok edeceğim seni üvey baba, bittin.
Bekle Kerem komiser ben de geliyorum. Of ya ben de yürüyeceğim mecbur of. Ulan şimdi örümcek adam olmak vardı ya.
Of.
Şu üvey baba neredeyse hemen onu bulmam lazım ya. Bize yaptığının aynısını başkalarına da yapıyor. Üvey babayı hemen bulmam lazım.
Yo.
Bize yaptıklarını eğer çocuklara yaparsa çocuklar dayanamaz ya. Çocuklar daha küçük. Of of.
Kerem komiser birazcık yavaş gitsene, yetişemiyorum sana ya, çok hızlısın.
Ya fakir kardeşim ne yetişmesi ya, sen şehre git tamam mı? Ben şimdi üvey babayı yok etmeye gidiyorum. Sen de şehirdekileri koru. Hadi beni dinle. Koş koş koş.
Tamam Kerem komiser, o üvey babadan intikamımızı al tamam mı? Oo, Kerem komiser o kadar hızlı gidiyor ki şu anda benim dediklerimi duymamıştır. Neyse ben de şehre gideyim o zaman.
Üvey babayı öldürmeden önce ilk başta Bebek Surat Gaffur abinin yanına gideyim ya. Her an üvey baba şehre saldırabilir.
Ya öğretmenim, bebek
İşçi saçımı çekiyor.
Lütfen bebek işçiye bir şey söyleyin ya.
Bebek işçi evladım, lütfen arkadaşınla oynama.
Oğlum bebek işçi, sen benim sevgilimin nasıl saçını çekersin? Sen var ya çıkışta bittin oğlum, çıkışta görüşeceğiz seninle.
Çocuklar lütfen sessiz olun, hadi derse geçiyoruz. Bugün sizlere çok güzel bir soru soracağım. Aydacığım bakıyorum da bu derste bir şeyden korkmamışsın. Korktuysan bize söyle, biz de korkayım. <laughs> Ya zengin zombi kardeşim ne alakası var? Ben şu anda hiçbir şeyden korkmuyorum ki. Aa. Neyse çocuklar, hadi bakalım sorumuza geçelim. Bugünkü sorumuz çok ama çok tatlı. Ayrıca çok güzel değil mi?
Evet öğretmenim, gerçekten çok güzeller hepsi.
Evet çocuklar, soru çok ama çok basit. Tahtada gördüklerinizin adı ne? Lütfen yorumlara bunların adını yazın, tamam mı? Hepsine kalp bırakacağım.
Allah arkadaşlar, ben sizin yerinizde olsam direkt yorumlara yazarım ya. Çok basit bir soru. Zaten birisinin üstünde yaşıyoruz şu anda.
Bebek polis lütfen arkadaşlarına kopya verme. Kendileri bilsin cevabı, yorumlara yazarlar zaten.
Bugün
Bugünlük de dersimiz bu kadardı çocuklar. Hadi bakalım yorumlara bunların adını yazın. Hepsine beğeni ve kalp atacağım.
Ya Deadpool kardeşim ya, bu kılıçlarla neler yapıyorsun sen?
Vallahi
Gaffur abi biliyorsun ben de süper kahramanım. İçimde çok kötü hisler var.
sen
Sanki birisi gelecek ve bizim şehrimize saldıracak. Biz kendimizi korumamız lazım. O yüzden kılıçlarla öldüreceğim. İyi bakalım Deadpool, dikkatli ol.
onu.
Vallahi bıçakla şaka olmaz, tamam mı? Allah muhafaza. <laughs> Canım benim. Bebek surat koçum, sen neye bakıyorsun dürbünle ya?
Gaffur abi valla ne bileyim ya, güneşe filan bakıyorum. Ha? Lan bir dakika, o da ne öyle? Önümden bir tane demir adam geçti lan. Ama bir dakika, bu normal demir adam değil. Lan bu bizim Kerem komiser değil mi? Kerem komiser, bu halin ne senin?
Arkadaşlar şu anda çok zor durumdayız. Bir tane adam var. Hatırlıyorsanız üvey babayı dövmüştük. O üvey baba ahtapot adama dönüşmüş ya. Bir şeyler olmuş ona.
Biliyordum. Doktor Ahtapot'un şehrimize saldıracağını biliyordum. Vay be, ulan bizim şehrimize mi saldıracakmış? Avucumu yalasın.
E Kerem komiser, sen nasıl demir adam oldun ya?
<laughs>
Yani şehirdeki herkes süper kahramana filan dönüşüyor. Gaffur abi biz niye dönüşemiyoruz ya? Yoksa... <laughs>
Vallahi bebek surat canım benim, bizim süper güçlerimiz yok, tamam mı? Biz normal insanız, insanoğluyuz. Neyse Kerem komiser, al bakayım şu nazar boncuğunu, tamam mı? Nazar değmesin sana. Çok yakışıklı ve karizmatik olmuşsun.
Eyvallah Gaffur abi, sağ olasın. Hadi ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Dua edin bana.
Üzülme be Gaffur abi, biz de bir gün uçarız ya. Baksana Kerem komiser dün uçmuyordu, bugün uçuyor. Biz de bir gün uçacağız. <laughs>
Tamamdır. Nazar boncuğunu Gaffur abiden de aldığıma göre şimdi üvey babayı yenebilirim. <laughs> Şehrin her yerine zarar ver.
Şi.
Şehrinizi ateşe vereceğim ulan. Şehrinizi yakacağım, bitireceğim. Siz beni herkesin içinde rezil ettiniz. Ben de sizi rezil edeceğim bu ahtapot kollarımla. Ha, bir dakika.
Ha.
Orada orada yangın var.
Ah.
Aha da buldum seni üvey baba. Şimdi seni var ya Kerem komiser olarak değil, demir adam olarak bitirdim. Sen var ya artık bittin.
Sin.
Sen bittin, ben bittim. Ulan ne çok bittin lafını kullanıyorsunuz. İcraat gösterin. Ayrıca o nazar boncuğu da ne Kerem komiser he? Nazar değmesin diye mi? Aynen üvey baba.
<laughs>
Nazar değmesin diye nazar boncuğu koydum. Şimdi de sana kafayı koyacağım. Hadi bakalım o zaman Kerem komiser. Kim daha güçlü gösterelim. Ben mi daha güçlüyüm yoksa sen mi?
B.
Bütün arkadaşlarımın, bütün dostlarımın yerine seni dayak manyağı yapacağım.
Mi.
Gel buraya.
Ya.
Şöyle roket atayım da göstereyim sana gününü. Ey! Ha, roket mi? Hemen roketi durdurun. İşte böyle. Ha, roketi nasıl durdurursun?
Ulan ulan şimdi bittin, al sana.
<laughs> İşte böyle ha? Ulan bana nasıl tokat atarsın sen?
Oh, hayır, of.
Al sana.
Oh, ah, ulan nasıl vurdun sen bana öyle?
Kalk Kerem komiser kalk. Hemen pes etme. Pes edenleri hiç sevmem. Şimdi seni bitirdim.
Ha?
He? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Hayır hayır dur. İşte savaş şimdi başlıyor.
Hayır.
Hey!
Hayır.
Hayır olamaz hayır. Al sana al sana işte böyle. Dur dur lütfen dur lütfen.
Arkadaşlar hadi taklit yapmaca oynayalım. Taklit yaptıktan sonra da bizi izleyen arkadaşlarımız da yorumlarda kim daha güzel taklit yaptı onu yazsın, tamam mı arkadaşlar?
Tamam o zaman ilk ben başlıyorum. Ben Süpermen kadınım. Bütün süper kahramanları bitireyim. En güçlü benim.
Ta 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 tam, ben de yeşil fenerim. Bütün insanlığı korurum. Kötüler de bize hiçbir şey yapamaz bunun sayesinde.
Vallahi arkadaşlar konuşmaya hiç gerek yok. Ben Iron Man, yani Demir Adam. Dünyanın en teknolojik süper kahramanı benim. Adam olun.
Benim
Benim adım da Spider-Man, yani Örümcek Adam. Kötülerin korkulu rüyası, iyilerin de dostuyum.
Hey ulan var mı bana yan bakan?
<laughs>
Ben de namı değer Hulk'um. Dünyanın en güçlü süper kahramanı ve en kaslı süper kahramanı benim. Yaşasın.
İşte senin işin de bu kadar Kerem komiser.
Kimse.
Kimse benimle savaşamaz. Dünyanın en güçlü insanı benim. <laughs> Şu haline bak Kerem komiser. Benimle yapmış olduğun savaşı kaybettin. Çünkü karşındaki rakibin çok ama çok güçlü. Çünkü karşındaki savaştığın kişi benim. Ahtapot üvey babayım ben. Kimse beni yenemez. Şimdi sıra şehirdeki bütün insanları yok etmekte. Şehirdeki bütün herkesi tıpkı Kerem komiseri yok ettiğim gibi yok edeceğim.